Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle dünyanın katmanları deneyini yapacağız. İç çekirdek, dış çekirdeğimizi açıyoruz. Sonra iç çekirdeğimizi dış çekirdeğe kaplıyoruz. Evet, şimdi kapladık. Şimdi de mantoyla kaplıyoruz. Evet, şimdi kahverengi yer kabuğu oluyor.
Yan olarak da aç. Peki o yer kabuğunda kimler yaşıyor olabilir?
Biz insanlar ve canlılar yaşıyor. Arkadaşlar şimdi bu su katmanı. Ee, dünyamızın üç bölü dördü suyla oluşuyor. Şimdi suları keselim. Evet arkadaşlar, şimdi elimdeki bu yeşil kara katmanı. Elimdeki yeşil kara katmanıyla hiçbir tane bile kahverengi bırakmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi hiç kahverengi bırakmayacak şekilde kara katmanı ve su katmanını kapattık. Şimdi bunları eşit bir şekilde iple iki parçaya bölüyoruz. Evet arkadaşlar, dünyamız hazır.
Şimdi bana sayar mısın?
Evet arkadaşlar, şimdi bunları sayıyorum. İç çekirdek, dış çekirdek, manto, yer kabuğu, yer kabuğu bizim yaşadığımız yer, şu yeşiller kara katmanı, şu maviler de su katmanı. Görüşürüz arkadaşlar.